Merhaba arkadaşlar, uzun süredir ara verdiğimiz bilmece bulmaca zeka oyunları sorularımıza devam ediyoruz. 12. videoyu çekiyoruz şu an. Bu videomuzda neler yer alacak? Öncelikle zeka oyunları 11'in cevabını vereceğiz. Sorusunu da birazdan söyleyeceğim, şuraya linkini koyacağım. Arkasından 12'nin sorusunu sorup yine bir değişiklik yapıp arkadaşlar aynı videonun, yani bu videonun sonuna doğru da sorduğumuz bu sorunun cevabını hemen sizinle paylaşacağım. Tabii siz o arada durdurur bakarsınız soruya nedir ne değildir diye. Evet, hemen 11 ile başlayalım arkadaşlar. Hop, gösterdim. Uzun uzun soruyu tekrar sormuyorum. Şuraya linki koyuyorum arkadaşlar. Bu linke tıkladığınızda oynatma listesini bulursunuz. 11'e tıkladığınızda 11'in de sorusunu okursunuz. Ben şimdi hızlıca cevabı veriyorum. Siz tekrar bakmışsınızdır diyorum. Birazcık durdum. Siz baktınız geldiniz. Şimdi devam ediyorum. Arkadaşlar hop, A şehri, B şehri. Şimdi arkadaşlar 17'de vardılar. 60 ile gidiyor, 50 ile gidiyor. 300 kilometre. Bu arkadaşın yolculuğu 60'a bölersem 5 saat sürüyor. Evet. Şu arkadaşın yolculuğu da sevgili arkadaşlar 300'ü 50'ye böldüm. 6 saat sürüyor. Başlangıç saatleri çok önemli değil ama daha anlaşılır olsun diye ben size yazayım. 5 saat sürdüyse bu arkadaş saat 12'de yola çıkmış. Bu arkadaş da saat 11'de yola çıkmış. Güzel. Şimdi olay zaten şurada çözülecek. Sevgili arkadaşlar, şimdi bu arkadaş yola çıktı. Geliyor. Geldi geldi. Şuralara kadar geldi. Daha sonra bu arkadaş da saat 12'ye gelmiş olsun. Geldi. Bu arkadaş da geldi. Şurada buluştular. Güzel. Sevgili arkadaşlar, şimdi sadece şurayı işaretliyorum ve şurayı işaretliyorum. Burada buluştular. Ne kadar süre geçmiş olsun? T1 kadar. Bu da T1 kadar. Bu da T1 kadar. Aman EBOB EKOK yapıp saat kaçta buluştular falan, onlara hiç girmene gerek yok. Burada buluştu. Güzel. Daha sonra benim kedim ne oldu? Buradan hop şuranın üzerine atladı. Hop. Şimdi bu arkadaş devam etti. Hop 17 de buraya geldi. Bu arkadaş da B'den gelen de B treninde geldi geldi geldi. Hop A'ya vardığında yine saat 17 oldu arkadaşlar. Aynı anda vardılar. Peki bunlara da ne diyelim? Bunlar da T2 süre ve T2 süre olsun. Bu A treninin B'ye varışı. Bu arkadaş da B treninin A'ya varışı. Sevgili arkadaşlar, benim kedim ne kadar yol aldı? Ne kadar süre yol aldı? T1 ve T2 süresi kadar. Burada B trenindeydi. Hop burada A treninin üzerine atladı. Şurayı aldı. Sevgili arkadaşlar bir bakınız.
Bizim kedinin bütün yolculuğu T1 artı T2 kadar sürdü. Peki bu ne kadar arkadaşlar? İşte gördüğünüz üzere şu T1 ve T2 süresi kadar. Hocam bu T1 ile bu T2 toplayabilir miyim? Hayır, çünkü bu arkadaş belli bir zaman yol almıştı. Bunu tam 12'den sonrası. Arkadaşlar bu T1 artı T2 nedir? O da B'den yola çıkan trenin toplam yolculuğu. Yani 5 saattir. Sevgili kedimiz 5 saat süresiyle seyahat etmiş oldu. Umarım cevap da hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Şimdi 12. soruyla devam ediyorum. Dediğim gibi soruyu soracağım. Arkasından cevabı da burada vereceğim. Şimdi burada size iki tane odun parçası veriyoruz. Sevgili arkadaşlar, bir odun bir odun. Hiç homojen değiller. Abidik gubidik, hiç birbirlerinin uzunlukları aynı farklı demeye de gerek yok. İki tane odun parçası, birinci odun, ikinci odun. Bildiğimiz bilgi şu arkadaşlar. Ben bu odunları yakarsam, bir ucundan yakarsam ya da her neresinden yakarsan yak hiç önemli değil. Tamamının yanması arkadaşlar 1 saat sürüyor ikisinin de. Bunu yakarsam tamamen 1 saatte yanıyor. Bu arkadaşı da yakarsam toplam 1 saat yanıyor. Şimdi sizden homojen değil dediğimde sevgili arkadaşlar, ben bunu yaktığımda işte yarıya geldiğinde 30 dakika geçiyor gibi bir şey yok. Hatta soruyu soralım. Olası cevaplardan birinin hangisinin olmaması gerektiğini de söyleyeyim. Sizden isteğimiz 45 dakikayı ölçmeniz. Bir işlem yapacaksınız arkadaşlar ya da işlemler serisi. Diyeceksiniz ki tamam diyeceksiniz, 45 dakika budur. Yani şöyle bir cevap olmayacak. Homojen olmaması demek o. Homojen değil. Yani ya ben buradan ölçüm yaparım, işte 4'te 3'ünü getiririm. Şuradan yakarım, 4'te 3'ü yanması demek 45 dakikadır. Böyle bir şey yok. Belki bu arkadaş şuraya kadar yarım saatte yanıyor. Geri kalanı da yarım saatte yanıyor diyebilirim. Belki şuraya kadar 5 dakikada yandı. Şurası 55 dakikada yanıyor diyebilirim. Evet, sorumuz bu arkadaşlar. 45 dakikayı nasıl ölçersiniz? Şimdi ben 5'ten geriye kadar sayıyorum. Siz soruyu düşünürsünüz, videoyu durdurursunuz. Sonra cevabına geçiyorum. 5, 4, 3, 2, 1, hop cevabı veriyorum. Evet arkadaşlar, durdurdunuz, kafayı yordunuz ve muhtemelen de çoğunuz da buldu. Bulamadıysanız da sorun değil. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Madem bir saatte yanıyor, ben bu arkadaşı buradan bir yakıyorum. Bir ucundan. Bir ucundan da buradan yakıyorum arkadaşlar. Hop, ikinciyi de bir ucundan yakıyorum. Güzel. Şimdi bu yanmaya başladı. Yanıyor. Bu da yanıyor. Tamamı yandığında, işte homojen değil dedik ya, şuraya ulaştılar. Kaç dakika sürer arkadaşlar? 30 dakika sürer. Bu da şey değil, armut toplamıyor. Bu yarım saat boyunca bu da yandı. Diyelim ki şuraya kadar yandı.
Şu kısmı yandı. Ne kadarlık kısım kaldı arkadaşlar? 30 dakikalık kısmı kaldı. İşte bu arkadaş tam bittiğinde ben 30 dakikayı ölçtüm ya. Aynı anda arkadaşlar şuradan da bir yakıyorum. Alevler buradan geliyor, buradan geliyor. Bana kaç dakika daha verir? 15 dakika daha verir. Bütün ikisinde yanma süreleri arkadaşlar 45 dakika sürmüş olur. Umarım açıklayıcı olmuştur. Yorumlarınız varsa yorumlarınızı da beklerim arkadaşlar. Dediğimiz gibi yaz boyunca yine 13-14. Videoları da yayınlayacağım. Daha güzel sorularla da buluşacağız sizlerle. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.